Evet. Evet. Delta Motovlog'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle yeni kameramızla adam akıllı bir motovlog çekeceğiz arkadaşlar. Bayağıdır vlog atmıyorum. Yeni kamerayla atamıyorum. Mikrofon sorunu olduğu için. Zaten kanalda bulunan Pulsar N iki yüz elli incelemesinde nasıl bir sıkıntı olduğunu görmüşsünüz. Ses patlıyordu. Ben çok uğraştım. dört gündür mikrofon deniyorum. dört gündür mikrofonlarla uğraşıyorum arkadaşlar. dört gün sonunda adam akıllı bir mikrofon ayarı vermeye başardım. Yeni bir mikrofon alarak. Biraz dip ses var, ara sıra cızırtı gelebiliyor ama ben onun interkomdan kaynaklandığını düşünüyorum. Şu anda mesela interkom kapalı. Eğer bu videoda herhangi bir dip ses değil de cızırtı olmazsa demek ki interkomla biraz frekans uyuşmazlığı oluyor demektir. Vlog çekerken interkomumuzu kapatırız. En maksimum böyle bir şey yaparız. Onun haricinde neden D J I Osmo Action üçü seçtin diye çok soru gelecek. Biliyorsunuz motovlog çekecekseniz ilk şart bir aksiyon kameranızın olması ve o aksiyon kameranızın da GoPro markalı bir aksiyon kamera olması, kamerası olması lazım. Sebebi GoPro'nun tabii ki süper wide geniş açısının olması. Yani çok geniş açı çekmesi. Yani motovlogda özellikle GoPro'nun seçilmesinin sebebi budur arkadaşlar. Ne fiyatı ne tamam görüntü kalitesi tabii ki GoPro'nun güzel. O da güzel, o da önemli bir etken ama ana etken açı. Yani sen sadece yolu çekersen ya da sadece motoru çekip yolu çekmezsen hiçbir boka yaramıyor. Öyle geniş açılı olacak ki hem motoru alacaksın hem yolu alacaksın. Osmo Action üçte GoPro'dan ekstra olarak daha geniş çekme özelliği var. Yani hem motoru hem yolu oldukça rahat alıyor. Bir de şimdi aksiyon kameralarında yenilerinde gimbal gerektirmeden, yani görüntü titreşimini kesen yazılımlar var. Yani siz düz koşarak yürüyorsunuz ama o minimuma indiriyor o titreşimi. Gimbal gerektirmeden kullanabiliyorsunuz. Bu özellikler GoPro'da var, D J I'da var, yeni aksiyon kameralarında var. Telefonlara da geldi. iPhone on dört Pro Max'e Action Mode diye bir özellik geldi mesela. Koşarak video çekiyor ama bir sıkıntı olmuyor. Titreşim olmuyor yani. Minimuma indiriyor desek daha doğru olur. Ee, fakat bu modun şöyle bir dezavantajı var. Çektiğiniz açıyı küçültüyor. Yani daha düşük açıyla çekiyorsunuz. Biraz croplama diyorlar buna. Kenarlardan kırpıyor. Crop miktarı da kameraya göre değişiyor. Mesela Osmo Action birin crop miktarı çok yüksekti. Bu yüzden, e, motovlog çekerken kullanıcılar, e, s-, görüntü sabitleyiciyi kapatıyordu. Çünkü açınca direkt yolu çekiyordu. Hiçbir şekilde motoru çekemiyorlardı.
Yeni Osmo Action, Osmo Action ikide bunu düzeltmişlerdi. Fakat Osmo Action ikinin de işte hem batarya süresi kısaydı, ısınma sorunu vardı. Lego gibi iki parça böyle kare kare tuhaf bir şekli vardı. Oradan kaybetti. Osmo Action üçte sonunda bir standart aksiyon kamerası şekline büründü. Osmo Action bir gibi, GoPro gibi dikdörtgen şeklini aldılar. Batarya süresini uzattılar. Lensi hiç oynamadılar çünkü Osmo Action ikinin lensi, kamerası yani daha doğrusu kamerası oldukça iyiydi. Şimdi GoPro on bir ile arasında kalıyor birçok kullanıcı. GoPro'nun en son çıkan modeli. Şimdi şöyle bir gerçek var. Bu cihazın şu an satış fiyatı kampanyalı sekiz bin beş yüz lira. GoPro Hero on bir on bir bin T L. Aynı zamanda çıktığı için birçok kullanıcı on bir ile kıyaslıyor ama bana göre adil bir kıyaslama yapılması gerekirse fiyat bazında kıyaslarım ben. O da Hero dokuzda hemen hemen aynı fiyatta bu kamera. Belki Hero dokuz bundan bile pahalı olabilir ama Hero dokuzu baz alacağım. Çünkü Hero dokuza kadar GoPro sıçtı birazcık. Hero yedide fena değildi. sekizde sıçtı, dokuzda biraz toparladı gibi oldu. Hero dokuzla kıyasladım ben ama direkt Hero on bir ile de kıyaslayabiliriz. Mesela bu videoda Hero on bir ile kıyaslayabiliriz. Yani sekiz buçuk veren iki buçuk daha koyup on birde verebilir. Vermeyebilir, bilmiyorum. İnsanların durumuna göre ama ben direkt on bir ile kıyaslayacağım. Sonra işte yorumlarda atlayacak. Abi onunla kıyaslan, on bir rakibi sekiz dokuzda kıyaslıyorum falan filan diyecekler. Arkadaşlar on bir ile arasında kalırsanız neden bu kamerayı tercih edersiniz? Birinci sebebi söyleyeyim. Tabii ki GoPro'dan daha geniş açı çekiyor. Şimdi GoPro'da görüntü sabitleyici açınca bir tık daha cropluyor. Yani mesela şu an şurayı görüyorsanız buraya kadar alıyorsa şeyde D J I'da, GoPro'da şuradan alıyor. Ha burada bu da yeterli bir görüntü ama daha fazlası varken ne gerek var, değil mi? Ardından ikincisi zaten fiyat iki buçuk bin, iki bin beş yüz T L arada oynuyor. Aslında daha büyük farklar var arada. Onları da ekleyeceğim sonra. Fiyattan sonra batarya. Tabii ki D J I Osmo Action üç GoPro'ya göre daha uzun çekiyor. bin seksen p'de iki buçuk saatlik bir kullanım sunuyor. yüz altmış dakikaydı yanlış hatırlamıyorsam. bin seksen p altmış karede yüz altmış dakika bir verisi var D J I'nin sunduğu söylediği. Gerçekten de doğru söylüyor yani. Ben genelde bin seksen hiç çekmiyorum. Ben hep dört K çekiyorum videoları da, dört K altmış kare batarya uzun süre dayanınca ve değineceğim birazdan ısınma sorunu olmayınca çok çok daha iyi. dört K altmış kare çekiyorum. dört K yüz yirmi kare de çekebilirsiniz bu arada. Ardından ısınma sorunu. Arkadaşlar GoPro'larda ısınma sorunu var. Bakın. Ha biz motovlogger olduğumuz için belki biz de biraz daha minimize olabilir. Çünkü kamera açıkta rüzgar alıyor sürekli. Ama yine de rüzgar alsa da GoPro belli bir süre sonra kapatıyor. Yanlış hatırlamıyorsam, e, Fotomerica isimli kanal, bu arada buradan ona çok selam söylüyorum. Eğer tabii ki bu videoyu izliyorsa onun sayesinde bu videoyu aldım. Onun incelemeleri sayesinde bu kamerayı aldım, videoyu aldım demişim. E, otuz sekiz dakika mı ne çekmişti herhalde dört K altmış karede GoPro. Tabii sabit dururken herhalde. Uf, ayağıma bir şey çarptı. Tam dizime bir şey çarptı arkadaşlar. Taş herhalde.
Dizlik takın. <laughs> Isınma sorunu dedik. Bu kamerada öyle bir sorun yok. Kamera aşırı ısınınca kendini kapatmıyor GoPro gibi. GoPro komple kendini kapatıyor ama bu kamera, e, ekranları kapatıyor, kayda devam ediyor. Çift ekran var. Ön ekranda dokunmatik. GoPro'nun ön ekranı dokunmatik değil. Ee, unuttum bak, hızlı şarj var. Ya müthiş bir şey ya, şu kamerada hızlı şarj var ya. on sekiz dakikada yüzde sıfırdan, yani komple bitikten yüzde seksene çıkıyor malın şarjı. on sekiz dakikada otuz watt hızlı şarjı destekliyor. GoPro'da hızlı şarj desteği yok. Bu yüzden alırsanız mutlaka yedek batarya da almanız lazım. Yedek batarya fiyatları malum. Yani şimdi GoPro alırsan bir yedek batarya alacaksın, yedek batarya şarj cihazı alacaksın, medium alacaksın. Aslında fiyat farkı iki bin beş yüz lira diyoruz ama iki bin beş yüz liradan çok çok daha fazla bir fiyat farkı var arada. Ardından başka unuttum. E, uygulama olarak aplikasyonda şöyle bir sıkıntı var. GoPro'larda arkadaşlar bin seksen p'nin üzerinde çekim yaptığınızda aplikasyonda anlık görüntü alamıyorsunuz. bin seksene kadar anlık görüntü alabiliyorsun. Üyelik falan istiyor herhalde. D J I'de öyle bir şey yok. Aplikasyon direkt, e, dört K altmış karede çeksen, yüz yirmi karede çeksen aplikasyonda anlık görüntüyü görebiliyorsun. Ben mesela bazı videolarda telefonu buraya takıyorum. Açıya falan bakıyorum. Kamera ayarlarını yapıyorum. Ee, başka Quick Release diye bir muhabbet var arkadaşlar. Onu da koyarım görüntüsünü. Şuradan şu tuşlara basıyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Mıknatıslı bir yapısı var bu kameranın. Yani şu vidayı çıkartakla uğraşmıyorsun. Quick Release müthiş bir şey. Gerçi AliExpress'te satılıyormuş bu Quick Release'in bir aparatı. GoPro'ya da yapıştırıp takıp kullanabiliyormuşsun ama yine de ona para vereceksin. Yine ekstra bir para vereceksin oralara. Ee, ardından unuttuğum bir şey var mı? Yok. Yani bu da bu zaten bu kadar sebep yeterli. Evet ama görüntü kalitesinde tabii ki arkadaşlar GoPro bu kameraya göre bir tık daha net çekiyor. Çünkü GoPro'da beş nokta üç K altmış kare çekme özelliği var. Yani beş nokta üç K'yı altmış karede çekebiliyor. Lakin orada da sıçıyor arkadaşlar. Çünkü ısınınca cihaz on beş yirmi dakika sonra kapanıyor beş K'da. Oğlum yirmi K'da çeksen, otuz K'da çeksen, ısındıktan sonra kapanınca benim ne işime yarayacaksın? Yine ben çekemeyeceğim, kullanamayacağım ki. Yani ben bu fikirle düşündüm, bu mantıkla gittim. Bu kamerayı aldım. Artı bir de şöyle bir gerçek var. Bizim çektiğimiz görüntüleri kim ne derse desin YouTube kırpıyor, kırıyor. Hani kalitesini düşürüyor. Ya ben size sekiz K videoda çeksem YouTube onu kırıyor. Benim bilgisayarımda aldığım görüntüyü YouTube'a attıktan sonra alamıyorum. Bu bir gerçek. Şurada bir gerçek. Bu görüntü de oldukça net. Bu arada ben bu videoyu dört K çekiyorum ama YouTube'a iki K yüklüyorum. Neden? Abi herkesin interneti dört K'yı desteklemiyor. Herkesin interneti iki K'yı bile desteklemiyor. Yani benim internetim iki K'yı bile desteklemiyor doğru düzgün. iki K ben izleyemiyorum videoları yani. Çoğu kişi maksimum bin seksen izliyor şu an. Maalesef Türkiye'nin şartları arkadaşlar.
Yani GoPro'nun bu kameradan önde olduğu bir alan var. O da görüntü kaydı. Lakin hani şöyle anlamayın yani işte bu çok kötü çekiyor, GoPro iyi çekiyor. Alakası yok. Çok ufak farklar var. Netleme diye bir sıkıntısı var dediler bu kamera. Bazı serilerinde vardı ama yeni çıkan serileri artık şu an Mart ayındayız. Şu an en son serileri geliyor. Benimki de en son çıkan seriden bu arada. Bu serilerde öyle bir şey olmadı arkadaşlar. Netleme sıkıntısı yoktu. Daha önceki serilerinde vardı. Ama buna rağmen tabii ki GoPro bu kameraya göre bir tık daha net çekiyor. O da yazılım kaynaklı diyenler var. Evet, bu arada netlik diye bir e, şey var. Efekt var. Bu editlediğimiz uygulama montajda programlarında üzerine atıyorsun. Sen derecesini ayarlıyorsun. Bir tık daha böyle keskinlik, daha doğrusu keskinleştiriyor. Ben ona bile uğraşmıyorum çünkü yeterince keskin çekiyor bana göre motovlogda. Bu yani başka bir şey yok. Ben şuna inanıyorum. D J I şu üzerindeki bu netlik çünkü çok çalkaladı ortalığı. Netlik problemi, netlik problemi diye. Şuna inanıyorum. D J I şu üzerindeki netlik problemi muhabbetlerini bir atlatsın. Yeni kameralarını, işte yeni sürüm kameraları piyasaya sürsün. Gerçekten GoPro'nun tahtını elinden alacak arkadaşlar. Ben bunu anladım. Yani eğer bu videoda ses de iyi çıkıyorsa, şayet sesim de size iyi iletiliyorsa, bana göre bu kamera olmuştur. Yani bakın, e, şarja taktım evden çıkmadan. Baktım şarjı bitmiş. Buraya gelirken elli beş dakikalık mı elli dakikalık bir dört K altmış kare çekim yaptım. yüzde otuza düşmüştü şarjı. Ve Wi-Fi'ye açık bir şekilde çekim yaptım. E, gerçi Wi-Fi açma kapama ayarı yok herhalde bunda, bilmiyorum. Hep açık Wi-Fi galiba kameranın da. Yani şuradan mı dönsek ya? Ya da oradan dönelim. Öyle bir kayıt yaptım, çekim yaptım yolda gelirken. yüzde otuza düşmüştü. Dedim ya ben şansa bırakmayayım işimi. Şarja takayım. Abi evde hemen taktım ki yirmi watt şarj başlığı var bende iPhone'un. yirmi watt'a taktım. otuz watt destekliyor. yirmi watt'a taktım abi. Yani on on beş dakikada bir baktım. Hani yüzde seksen doksan üç oldu. yüzde doksan üç şarja çıktım dışarıya. Çok büyük bir şey ya. Çok büyük bir artı yani. Yedek bataryanıza gerek yok. Yedek batarya ihtiyacınız yok ya. Yedek bataryalı paketi de var D J I'nin. üç, iki batarya, iki tane yedek batarya veriyor yanında. İşte batarya şarj cihazı falan veriyor. Ee, Adventure Combo diye geçiyor. Adventure paket diye geçiyor. Bu standart paket benim kullandığım. Tek bataryalı temel sistem. O paket on bir bin T L civarlarında, on bir, on bir buçuk ama gerek yok. Gerçekten gerek yok. Hani bir tane güzel, e, şeyiniz varsa, powerbank'iniz varsa on bin miliamper Baseus'un otuz wattlık powerbank'ini alın, devam edin gençler. Bak, devam edin. otuz watt, yirmi watt da alabilirsiniz. yirmi wattlar daha uygundur. otuz wattını alırsın baba, devam et. Kanka sen istiyorsan dur, ittirelim arabayı. Ne diyorsun?
Ya da işte, e, motorlara otuz watt, yirmi watt hızlı şarj, artık hızlı şarjlı çakmaklık girişleri falan satılıyor. Motorunuzu ondan takarsınız, arabanızı ondan takarsınız, onu kullanırsınız. Yani yedek batarya ihtiyacını kesinlikle ortadan kaldırmış. Ama ben alırsam ekstra bir quick release bir tane çıkıyor. Quick, quick release aparatı, o manyeto, man, mıknatıslı aparat. Bak bu önüme atlayacak bakışı var bunda. Heh. O aparattan bir tane daha almayı düşünüyorum ben. Çünkü motora da takacağım o aparatı. Mesela çekimde buradan çıkarıp motora takabileceğim. Kendimi çekebileceğim yani. Şayet bir güncelleme daha gelirse, yeni bir güncelleme daha gelirse inşallah bir, bir tık daha geniş açı gelebilir diye düşünüyorum ben. Daha da geniş açı gelir inşallah diye düşünüyorum. Çünkü GoPro'da on birde, Hero on bir Black'te mesela Hyper-View'i getirdiler. Normalde on bire kadar bizim kullandığımız, motovloggerların kullandığı açı Super View'da. Şimdi yeni bir kamerada Hyper-View açısını getirmişler. Bu kamerada da wide, bir de ultra wide var. Ultra wide'ın üzerine de bir açı gelebilir bence. Ama getirirler mi, getirmezler mi onu bilmiyorum. Evet, kısacası D J I Osmo Action üçü seçme sebeplerim arasında en önemli sebep geniş açısıydı arkadaşlar. Bu yüzden bu kamerayı seçtim. Diğer sebepleri de size anlattım. Yakın zamanda ekipman videosu gelecek. Hangi mikrofon, hangi kameralar, işte zaten söyledik de aparatlar vesaire, bunları kullandığımı açıklayacağım. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet.